Çarplı Unspellbook'lu Bard. Kafayı yemiş herhalde. Böyle heriflerden korkuyorum ya. Bunlardan korkulur. Adamlar yine mi bekliyormuş? Flash at, flash, flash at. Aha. <laughs> Mad AD. <laughs> Bayağı mad şu an. Arkadaşlar ne bir buçuğu 10 milyon katan var ya. 10 milyon rahat vardır. Adamlar alamadı bu arada, sıfırladı. Bizim çocuk sıfırladı. Direkt pushlayayım mı ben? Yani tutmanın pek bir anlamı var mı? Demolish alsa mıydım acaba ya bu maç? Kulelere iyi vurdum. Karşımda Bard yok zaten. Alsam iyi olurmuş aslında. Herif top lane'de mi oynayacak böyle? Adam yine gel. Bu adam top lane'de mi oynayacak? E niye Bard aldın o zaman? Hoş geldin Nicholas. Kanka minyonlar sana vuruyor. Farkında mısın bilmiyorum ama. Dümdüz farmlayacağım ya. Yapacak bir şey yok. Ama yani Kalista niye böyle? 4 birazcık az mı intlesen acaba Heimer? Abi şaka yapıyorsunuz ya siz. Bu oyun Kraken mi alsam acaba? Kraken build'i mi yapsam? İyi olabilir. Kalista'ya falan iyi işliyor. Ben plate alıyorum ya. Hiçbir şey umurumda değil. İlk kuleyi aldık mı? Abi. Hayır. Adam aldı ya. Armor botu alayım bir de değil mi? Kalista için. Kalista Trundle. Kraken ya. Kraken iyi. Keser miyiz? Abi. Kodumun Ekko'su. Ekko'nun Q dönüşünü öldüm ya. Keserdim şeyde Leona'yı da. Abi. İyi bari. Leona E'yi tutursa öldüydü bizim çocuk. Nice. Okey. Ben bota gidiyorum. Adamlar kötü fightladı. Leona trolledi bayağı bir. Helal lan. Helal lan.
Tamam, son plate'i de aldık gitmeden. Çok güzel. Kazanıyoruz oyunu. 50 gold bekleyelim ya. Yalnız adamların kompta böyle alan etkili vuracak bir çare yok Ekko dışında. Ekko da alan etkili vurmuyor ki, tek bir hedefe vuruyor oğlum. Alan etkili problem değil zaten de. Adamların tek hasar kaynağı şu ikisi. Diğerleri yardım ediyor yani. Sadece yardımcı oluyorlar. O yüzden çok zor işleri. Bizde 5 tane hasar atan şampiyon var. Ve Bard hiçbir şey yapmadı early game'de. Adam sadece top lane'de durdu, farm yapmaya çalıştı. O kadar. Aha, helal lan. Nereye kaçacaksın? Hayır. Yapma, yapma. XP'sini aldım yine Word. Kalista 900 gold aldı ama Ryze'dan. Ya maymuna bak ya. Ha bir kaçtın mı? Nasıl oradan kaçtın? Helal olsun. Ignite atasım gelmedi pek yani. Leona için. Herifte çok saldırı hızı var lan. Öyle böyle değil. Hiç defansif bir item yok. Gerçi iki tane var. Kanka. Aha, güzel lan. Öldürün lan şunu. Oğlum ölmedi ama. Şaka mı? Oğlum ölsene, niye ölmüyorsun? Ölmek bilmedi herif. Ölse skill'lerim sıfırlanacak, kaçacağım. Bir yerden can alıp durdu. Kimi yakaladılar? Caitlyn'i. Aa, güzel ulti Bard'dan. Vallahi güzel ulti. Abi heriflerin anasını ama ölmediler. Lan oğlum lan. Ya amına Kalista'sı kodumun. Bahtımı s**eyim. Hakikaten bahtımı s**eyim. Ne yapıyorsun sen amına koyayım? Full build olmuş adam ya dakika 22'de. Full build. Wow. Kronometresi de var bu adamın. Artık kesmemiz çok zor. Anan.
Helal lan. Aha! Nasıl yaşadık? Gel buraya. Buraya gel. Ha. Alır mıyız peki? Bence alamayız. Helal lan. Ananı s**eyim, ananı s**eyim. Of. Abi ölümün dansı olsa yaşayacağım mesela orada ya. Bekle, çok küfür ediyorsun. Babamla izliyoruz, kızıyor. Babana da selamlar kardeşim. Sağ olsun. Bu ne lan? Boş item. Donmuş yürek alsa daha çok iş yapardı. Abi ne yapıyorsun? Allah Allah. Heimer var ya. Karşımda Sylas var, ne yapmam gerekiyor? Kısa takaslara girmen lazım. Abi AP kassana alırdım maçı. Oyun gezgini Muhammed. Bu neydi lan? Yardım edin çocuğa, yardım edin. Nice. İşte bu ya. Abi AP kassan alırdım maçı. AP kas. Abi. Abi sen bu oyunu bilmiyorsun. Adamları oto atak atarak kesiyorum ama. Ne AP'si ya? Allah aşkına. Neyin AP'si bu? Ha bak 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 bak. Beni keseceklerini zannediyor maymunlar he? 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 Titanic mi? Yoksa Randuin mi? Titan ya. Titan. Gel buraya. Oğlum bu ne? Lan yardım et lan. Ölüyorum. Oha! Abi şu herifi öldürün. Of. GG ya. GG.
Mad. Oh be! <laughs> Maç kazandım lan. Evet, oyun gezgini Muhammed kardeşim. AD Kata'ya laf atıyordun. Ne oldu? Max hasarı ben atmışım. Konuş hadi. Abi AD kata. Al max hasar, ben de Kalista'dan fazla bile vurmuşum yani. Ne düşünüyorsun? Nasıl helal abi? Bu kadar mı?
Vermemiz mümkün değil arkadaşlar.
Ama biz Türk ve Kürt olarak mesela Çanakkale'de 7 milleti göndermişiz. İki tanecik milletin lafı mı olur?
Oy ya. Haklı. <laughs> Ananı.
Bak oyun bitmeden beni dinle bir. Ben İstanbul Üniversitesi'nde hukuk okuyorum. Bak iyi dinle beni. Adım İrem. Adım İrem. Tam da 15 yaşındasın. Dinle beni.
Abi bak bana kalkmasan son 13 saniye. 2, 1, 0. Senin ananı
Sizin bir ilişkiniz ortalama kaç dakika sürüyor?
Kimin?
Benim mi?
Genel mi?
Evet.
Ön
Ortalama kaç dakika mı? Oğlum dakika abartı değil mi birazcık? Oha! Bu ne böyle? Challenger 1 KLP. Aman tanrım. Herif can fulluyor ama her skill atışında. Onu ne yapacağız ki? Çok sıkıntı çar. Nice. Güzel. Gold'u biz kasıyoruz. Adam first strike'ı etkinleştiremiyor bile. Ve manası bitti. Oğlum ben alırdım lan. Neyse. Bak mana almış. Artık manası bitmez. 950 mana. Oğlum yardım etsenize lan. <laughs> Ay ay ay. Lan oğlum bir gel lan. Yani Word her türlü.
Ne? Abone mi geldi?
Abi hiç ata bindin mi?
Yok kanka vallahi nasip olmadı. Ananı avradını ne yaptım lan ben? Aman tanrım. Oğlum mükemmelim ya. Anasını Maalesef ki çok iyiyim yani. Ne yapayım arkadaşlar? <laughs> Ananı s**eyim ya. Yardım et lan! Abi bu ne ya? Ay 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 ay. Shadow Flame almam lazım benim. Bu itemden sonra.
Öldürün kanka artık ya. Ya müthiş ya. Vallahi müthiş ya. Gittik. Bel'Veth'e fokusladık. Bel'Veth ölmedi yarım saat boyunca. Sıçtık o yüzden. Oo, Shadow Flame bitmiş. Evet, sıkıldım. Oyundan çok sıkıldım şu an. Şu anki oyundan çok sıkıldım. E'sini harcarsa belki kesebilirim. Öl kanka ya. Geber amına koyayım. Gragas'ı öldürmemiz iyi oldu ya. Çok gold aldım ve XP'de de yakaladım adamı. <laughs> Lütfen öldürün hepsini lütfen. Öldürün. Vur lan. Oğlum çok iyi girdim ha. Vallahi çok iyi girdim. Alırsınız alırsınız lan. Yani herhalde, bilmiyorum. <laughs> İnşallah alırsınız. Böyle bir oyunda riske girip Mejai bitirilir miydi? Sence bitirilir miydi kanka? Yani daha demin öldüm. Sence bitirilir miydi? Mejai'yi ne zaman alırsın? Hiç ölmeyeceğini düşünürsen alırsın. Hani oyun çok basit geçiyordur veya böyle dokunulmazsındır. Anca öyle. Ama sürekli ölüm var yani oyunda. O yüzden maalesef. Beklenmedik bir yerden çıkmam lazım benim. Kronometrem falan da yok. Öldük. Geçmiş olsun. Yani ne yapayım ki? Çık FF at ya. Hadi kanka. Herif ölmüyor ki. Şuna bak. Mükemmelsiniz ya. Bitti maç ya. Geçmiş olsun. 17 LP gitti ya. 800 LP ne abi ya? Sikeyim ya. Lose almaktan aşırı sıkıldım. Yarın görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Brick, I built these walls, now I know that I'm enough. Just watch me tear them down. I'm gonna tear them down.